Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma.
Nereye çekiyorsun?
Çorlu'ma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, değil misiniz canlarım? Evet arkadaşlar, şu anda biz Ecrin Nisa ile arkadaşıma kahve içmeye gidiyoruz.
Seni tanımıyorum.
Ecrin beni tanımıyormuş arkadaşlar. Ecrin beni tanımıyormuş, duydunuz mu? Evet arkadaşlar, eşim ve ortağı yeni gitti evden. Hesap kitap işleri yaptılar. Onlar gitti, ben de arkadaş çağırmıştı. Geç oldu, saat 3'e geliyor ama anca. Gel kız buraya Ecoş. Ecrin yüzünü kapatıyor. Bir tane takipçim yazmış ki küçük kızınızın boyu hepinizinkinden uzun olacak diye yazmış. Ben de evet dedim, Ecrin sporcu. Ecrin Nisa arkadaşlar bir sporcu.
Evet, bugün okulda çocuk dövdük.
Ablaları da sporcuydu ama bunun spor dalı farklı. Onlar tekvandoya gittiler 6 yıl. Ecrin sokak dövüşü.
Okulda çocuk dövdüm bugün.
Evet.
Arkalarımla.
Ayaklarıyla çocuk dövmüş arkadaşlar.
Arkalarım dedim anne. Arkadaşlarımla.
<laughs> Arkadaşlarıylamış. Evet arkadaşlar. Bugünlük de size dedim şöyle bir Çorlu'yu çekelim.
Ne yapalım yani şimdi arkadaşımız orada dövülürken biz kös kös oturalım mı?
Tabii ki kızlar birbirini korumalı. Hele erkekler kızları dövemez. El kaldıramaz.
Evet.
Öyle bir imkanı bu devirde asla olamaz.
No.
Kadına şiddete hayır.
Arabadan yağ akıyor. Abi yağım dökülüyor ya ya.
Ecrin şiddet görmediği için.
Abi yağım dökülüyor.
<laughs>
Abi yağ aktı.
Evet, güzel takipçilerim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Çorlu biraz bulanık, biraz rüzgarlı, biraz kapalı. Öyle işte.
Bugün çok güzel hava.
<laughs> Ecrin 2 yumurta yedi arkadaşlar.
İki yemedim, bir tane yedim be.
2 pişirdim.
Nasıl?
Ben sana her gün 2 pişiriyorum.
Neden iki?
Protein.
Ben diyet yapıyorum.
Yumurta protein. Yani senin kemiklerini geliştirir. Sütü çünkü çok
Diyet yapıyorum dedikten sonra okulda iki tane poğaça yiyeceğim ben.
sütü çok içen birisi değilsin. Sevmiyorsun çünkü süt içimini.
İyi.
Ben de evet arkadaşlar, bugün besin zehirlenmesinin yaşadığımın ikinci günü açım. Aç geziyorum bugün. Sadece sabah mercimek çorbası ve bir adet haşlanmış yumurta yedim.
Akşam mercimek çorbası.
Araba geliyor. Geçebilirsin. Koş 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 koş.
Öğlen mercimek, akşam mercimek, yatarken mercimek, sabah mercimek.
Vallahi arkadaşlar herhalde bu besin zehirlenmesi bana diyete de yol açtı. İyi oldu. Bu arada diyet yapamamıştım ya. Diyetime de başlamış gibi oldu.
Hadi markete gidelim.
Vallahi gidemem, diyetteyim ben.
Ben gideceğim zaten.
Ne yapacaksın, ne alacaksın?
Bir şey alacağım.
Ben param almadım ki.
Ben aldım.
Ne aldın?
Para.
Ne aldın para?
Eve dönüşte gidelim.
Neden?
Gel, orada zaten kahve içeriz. Gelince ben markete gideceğim. Bugün de tavuk alacağım. Tavuk haşlaması yapacağım. Çünkü protein gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben aç geziyorum ya.
Tavuğa ne
Yani
Allah. Yani.
spor zayıf bir anneyle yaza merhaba diyecek Ecrin İsa ile, değil mi Ecrin? Böyle diyor. İnanmıyor musunuz arkadaşlar?
Ey, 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 ey.
Benim kilo verip vermeyeceğime sevgili takipçilerim inanıyor.
Yok.
Bak. 85'te başladım. Bunu tek tek videolarımda böyle çekip paylaşacağım kilo verdikçe. Sen de göreceksin.
Hı hı.
Sana da kapak olsun.
Öyleymiş.
Öyleymiş.
Öyleymiş arkadaşlar.
Biz arkadaşlar Ecrin İsa ile aynı anne kız değil de biz iki arkadaş gibiyiz. Diğerleriyle de daha farklıyız da. Ecrin'le de böyle daha böyle arkadaş gibi ortamımız var.
Öyle mi?
Öyle. Ecrin'e hiç kızmam ben. Ecrin de hiç böyle kendine kızdıracak bir kız çocuğu değil.
Hayır.
Ecrin'i şimdi bilgisayar üzerine ders aldıracağım arkadaşlar. Şöyle iyi bir bilgisayar eğitimi verebilecek bir kurs bakacağım. Çünkü babasının teklif <coughs> sunumlarını, fiyat sunumlarını Ecrin İsa'nın yapmasını istiyorum.
Aslında biliyorum arkadaşlar. Okulda görüyoruz bilişim dersi de. Ek ders alacakmış.
Excel programını falan dört dörtlük yapması için böyle güzel bir bilgisayar üzerine eğitim alması için uğraşacak.
Biliyorum ki Melih abilerin bilmediği fonksiyonları ben biliyorum.
Özel de olsun fark etmiyor. Belki Ecrin de bilgisayar üzerine ilerler gider. Şimdi her şey böyle bildiğiniz gibi internet çağı, her şey bilgisayar, telefon üzerinden yapılıyor. Evet arkadaşlar, ben bir misafirliğime gideyim bakalım. Oradan sonra çekebilirsem çekerim, çekemezsem yemeğimde görüşürüz. Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, yine bir mutfak, yine bir yemek vlogu. Şöyle besmelemizi çekelim. Evet canlarım, daha yeni dışarıdan içeriye girdim. Arkadaşa gitmiştim. Arkadaştan geldim. Alışverişe gittim. Alışverişten şöyle koş koşa gel, mutfağa gir. Şöyle bugün Rabia'nın canı kanat istemiş arkadaşlar. Bugün kanat yapacağım. Yani kanat kızartacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir de yanına pilav yapacağım arkadaşlar. Şöyle Acele etmem lazım. Saat 8'e geliyor. Normalde fırına sürecektim. Şöyle. Şöyle. Bugün böyle çok acele bir yemek yapalım hepimiz birlikte değerli takipçilerim. Şöyle. Ben farklı yemek yapacaktım ama Rabia bunu isteyince benim kafamdaki menü farklıydı. O da işten geldiği için onu tabii ki kırmadım, kırmam yani. Şöyle biberimizi atalım. Karabiberimi de attım. Olmazsa olmaz kekimi de attım arkadaşlar. Yemeklerim hazır. Şöyle. Biraz da şöyle sıvı yağ ekleyelim. Tavamızda kendi kendine kızaracak hale getirelim. Şunu şöyle karıştıralım değerli takipçilerim. Şöyle. Şöyle elimde yıkayayım. Bugün evde hiçbir iş yapmadım. Ve evde çok kirli değil zaten arkadaşlar. Yani çok da kirlenmiş, böyle batmış bir ev hali yok. Babamız gelene kadar yemeğimiz pişer. Şöyle kanatlarımı gördüğünüz gibi tavama koydum. Bir de yanına pilav yapalım. Şöyle bu dursun. Yeşillik yıkayınca da içine koyarım. Ben şöyle altına kısa aldım arkadaşlar. Pirinç alayım bir de.
Niye bütün yemekler böyle annelere bakıyor acaba? Değerli takipçilerim, neden böyle bütün yemekleri anneler yapıyor acaba? Size güzel bir soru sordum. Sizlerde de böyle mi? Sizlerde de böyle yemekler hep anneler tarafından mı yapılır? Bu soruma da şöyle pirincim de bitmiş. Pirinç. Şöyle. Hemen pratik bir şekilde yemeğimi arkadaşlar hemen şöyle pirincimi soğuk suyla ıslattım. Hani acele işe şeytan karışır derler ya. Ben de şu anda öyleyim. Çünkü saat 8 olunca öyle oldu maalesef. Bugün de gezme hakkı bendeydi arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle. Rabia ablana söylesene bize bir tane Becel margarin alsın kahvaltıya. Bak onu unuttum ben. Giderse. Annem unutmuş de. Kahvaltınıza. Tereyağı yazın sevmiyorlar arkadaşlar. Tereyağının kokusunu sıcakta. Eşim de yemiyor, Rabia da yemiyor. O yüzden kahvaltıda Becel onların. Bir de köy peyniri yiyorlar. Bir de zeytinleri, yumurtaları derken biz köy kahvaltısı şeklinde şöyle şehriyemlerinde göz kararı arkadaşlar. Her şey ölçü değil bende biliyorsunuz. Hep size açıklıyorum bunu.
Şöyle. Şehriye. Böyle kavrulsun. Rabia'nın canı pirinç pilav istedi. Fadime yengesi geldi. Yemek yapıldı. Fadime yenge çocuklarını okuldan almaya gidince karnıyarık ve pilav yaptım orada ben. Yetiştiremeyince. Rabia'nın da canı pilav istedi. Rabia pilavı zaten öyle de olsa yer. Anne canım pilav istedi dedi. O ister. Annesi hemen yerine getirir. Şöyle. Şöyle. Şimdi yeşilliklerimizde ne almışız? Gelin hep birlikte bakalım. Şöyle Rabia çilek aldı arkadaşlar. Canı çilek çekmiş. Ben böyle salata için olmazsa olmaz. Şöyle. Onur'dan alıyorum ben yeşilimi arkadaşlar. Yeni gelmiş Onur'a da kıvırcıklar gördüğünüz gibi susam gibi. 25'e düşmüş şu kıvırcık. 25, 12,5 lira maydanoz. 25 de yeşil soğan herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle. Çileğin de fiyatını hiç bilmiyorum valla. Ödedim ama hiç bakmadım. 400 lira tuttu. Kanat, yeşillikleri arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. 400 lira ödedik geldik. Dün de 200 lira ödedim geldim. Tavuk göğsüyle ekmeğe. Bugün de böyle. Yani tavuk eti de uçmuş durumda. Şöyle. Ama yeşil soğansız olunmuyor arkadaşlar. Bunu ekmeğin arasında çok lezzetli oluyor ama ben aç geziyorum. Aç aç diyorum. Rabia bana gülüyor. Kendimi acındırıyorum Rabiş'e ama yok. Şurada da salatalığım 3 tane kalmış. Sabah kahvaltıya doğradım. Misafirim vardı kahvaltıda. Şöyle iki de domatesimizi koyduk. Şöyle koyalım. Bakalım. Şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, vallahi bugün sabah 4 kere kahvaltı hazırladım. Bu da 5. yemek. Yarın da yağmur varmış. Ben bugün aslında camlarımı silecektim ama havanın da hiç şeyi yok böyle. Bir gün iyi olursa ertesi gün yağmur oluyor. Camlarda aynı toprak yağmış gibi. Çamur yağmış. Şöyle. Hı. Böyle. Ama marulları çok güzel Onur'un. Vallahi. Şuna bakın. Vallahi sıcak suyla yıkıyorum yeşillikleri falan. Hep sıcak su. Olmazsa olmaz. Şimdi şehriyem kavruldu değerli takipçilerim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tuzunu da attım.
Hı, sıçradı ya. İçim rahat etmedi işte. Şöyle güzelce kavruldu pirincim arkadaşlar. Şöyle sıcak suyumu gördüğünüz gibi hep acele yapıyorum arkadaşlar. Acele yapıldığı için pratik pratik yani. Şöyle bir karıştıralım. Gelinlik tavamda yemek yapmak nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Ben 97 yılında evlendim. Bu benim tencere setimin içindeki tavam benimle yaşıt. 27 sene bitti. 28. senede hala gördüğünüz gibi pırıl pırıl cam gibi tavam. Bunun tencereleri de aynı arkadaşlar. Bunun büyük tenceresinde süt falan pişiriyorum. Yani kullanışa bak, kullanışa bak değerli takipçilerim. Şöyle kanadım da kendi kendine kızarırken ben şu salatamı güzelce yapayım değerli takipçilerim.
Bir dakika.
Bir ders kontrol mü geçsen ki acaba annişkom? Nasıl olur? Baban gelene kadar güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Ne vereyim? Ne?
Ama onu sonra doğrarken.
Hı.
Babamın işlerine küçük bilgisayardan büyük bilgisayara geçirdim.
Allah Allah.
Evet.
Koydun mu geri şeylerini?
Şöyle arkadaşlar kıvırcıkları ben iri iri doğradım. Bugün şöyle yeşil soğanları da böyle iri iri doğrayalım. Şöyle çatalla tam böyle yemelik olsun. Rabia, salatanın içine mısır katayım mı? Ses gelmedi. Pilavımın altı kısıkta pişsin arkadaşlar, aman taşmasın. Belki onu da unuturum. Sizlere de rezil olurdum yani. Neme lazım? Dersiniz çok beceriksiz bir annesiniz diye. Sizce öyle miyim değerli takipçilerim? Sizce beceriksiz bir anne miyim? Nasıl beni 4 seneden beri izleyen takipçilerim de var burada. Takip edenlerim. Sizce beceriksiz bir anne miyim? Yarın da Allah nasip ederse bir mutfak dolaplarına girişeyim, temizleyeyim. Dışarısı zaten yarın yağmurlu olacakmış. Şöyle cam gibi Arap sabunuyla, yağ çözücüyle dolaplarımı bir parlatayım. Şöyle. Bu salata yeter zaten, doyurucu. Şu domatesin kabuğunu da ben soymazsam eşimden bir ton söz işitirim arkadaşlar. Domatesin kabuğu safra taşı yaptığını biliyor muydunuz değerli takipçilerim? Bunu size soruyorum. Domatesin kabuğu insanda safra taşı oluşumuna neden olurmuş. Eritmediği için mide. Bunu sizler de biliyor muydunuz? Yıllardır <laughs> evlilik dönemimden beri benim eşim bunu arada sırada Rümeysa falan doğradığında kabuğunu soymadan doğruyor. Rabia da olsun. Asla yemez. Der ki domatesin kabuğu safra taşı oluşturuyor. İyi huylu veya kötü huylu ama safrada taş yaparmış domatesin kabuğu değerli takipçilerim. Üretmeye sebep olurmuş. Öyle diyeyim. Acele olunca yemek daha kolay oluyor değil mi? Pilavım da şöyle yavaş yavaş.
Ben bugün arkadaşlar bir mercimek çorbasıyla duruyorum. Bir haşlanmış yumurtayla duruyorum. İnanın böyle artık midem böyle sırtımda yapıştı gibi ama açlık hissi yok ama böyle bir midede sığrılma gibi bir şey var. Şimdi sadece salatayla tavuk yiyeceğim arkadaşlar. Ben pilav yemeyeceğim. Pilav yasak çünkü. Şöyle. Şöyle salatamı da gördüğünüz gibi mevsimsel yeşillik salatası. Adını biz koyalım. Ne olacak ki? Böyle eğlenceli bir mutfak. Eğlenceli eğlenceli yemek yapmak kimde var? Evet, şunu da balkonumun çöpüme koyayım. Rümeysa gelsin, eşim gelsin, yemeğim de hazır olur. Birlikte yerler, yeriz yani. Sonra biz akşam Havuzlar Parkı'na kahve içmeye gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşım, çocuklar, komşum, Havuzlar Parkı'na gideceğiz. Rabia'm, Ecrin, kahve içelim dediler. Biz de tamam dedik. İşte evde durmuyorum. Değerli takipçilerim, her işin üstesinden gelebiliyorum, yetiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi dakikada yemeğimi de yaptım. Bir de yanına güzelce yoğurt, ev yapımı yoğurt. Daha ne olsun? Yemeklere şimdi yakından izleme vakti geldi. Hadi gelin. Demeyin ki yaptığın yemeği Fatma Hanım göstermiyorsun. Göstermez olur muyum değerli takipçilerim? Tabii ki gösteririm. Bakın pilavım kaynamaya başladı. Sıcak suyla şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde ben içine margarin katmıyorum arkadaşlar. Eleştirebilirsiniz o konuda. Burada da şöyle kendi suyuyla şöyle kızaracak olan gördüğünüz gibi tavuk butlarımız şöyle güzelce kızaracak arkadaşlar. Mis gibi böyle kokacak. Çok severim o zaman.
Burada da mevsimsel salatamız. Daha ne olsun? Bize afiyet olsun diyelim değerli takipçilerim. Yemeklerimin yapılışı, pişmiş halini de sizlere göstereyim. Ondan sonra da sizler karar verirsiniz.